Arkadaşlar merhabalar. Gömeç Keremköy'deyiz. yetmiş villalık Yeşil Gömeç sitesinde kendi villamızı tanıtmaya başladık. Villamızın verandası. Bu arada villamız çok sürprizli bir villa. Her tarafından sürpriz çıkıyor villamızın. Normalde diğer villalarda olmayan bir alt depolama alanımız var. Odunluk olarak, hobi yeri olarak kullanabilirsiniz. Ayakta durulabilecek şekilde ayarlamış mülk sahibimiz. Mülk sahibimizin elinden bu tarz e, işler geliyor. Her tarafa sürpriz koymuş. Heyecanlı bir şekilde tanıtalım biz de. Burada kalorifer kazanını kendisi dış şeyini yapmış. Kalorifer kazanımız var. İster peletle ister e, pirina ile da yanabilir herhalde. Burada pirina da var. Hemen şöyle dışarıdan devam edeceğiz. Mülkümüzün avantajlarından birisi genelde dezavantaj olarak görülür, İkiz nizam olması. Bir yandan da sitemize sondaj vuruluyor. Masrafından da kurtulacağız yakında. Burada kendi çardağı var. Kendine ait bir bahçesi var. Buradan giriş yapalım, buyurun. Geldik. Yaşlı bir hayvan dostumuz var. Onun dışarı çıkmasını bekleyeceğiz. Benim de ikinci YouTube videom. Bir hatamız olursa affola. Bu arada bu tarz şeyleri de söyleyelim de biraz üstümüzden yük atalım. Hem de heyecanlıyım. Açayım mı? Çok tatlı. Yaşlandığı için gözleri görmüyor. Görmediği için de bizi tehdit olarak algılıyor. Biz de kendimizi garantiye almak için böyle bir şey yaptık.
Oo, sonunda.
Oldu mu? <laughs>
Kapatayım kapıyı. Ses alır.
Yok, hiç sıkıntı yok şimdi. Zaten şöyle gösterip sonra yukarı katlara çıkacağız.
Ben şöyle göreyim.
Salon alanımız böyle. Verandaya açılan bir kapımız var.
Mutfağımız bu şekilde birazcık dar ama mutfakta da bir sürprizimiz var. Ee, ilerleyen zamanda yaşlanınca daha rahat edebilmek için mutfağın içinde sol tarafa bir e, banyo gizlenmiş. Orada ufak bir duş alanımız var. Mutfağa dahil olmak üzere. Şimdi bir üst katımıza çıkalım. Odaların olduğu kata. Odaların hepsinde balkon var. Buraya üç artı bir dedik ama aslında değişik biraz. Balkon alanlarımız daha, yani balkon alanlarımız da geniş. Yatak odası burası. Bura misafir çocuk odası diyebiliriz. Gösterdik herhalde. Burada da şey var, balkon var. Banyomuz odalardan daha geniş. Çünkü oradaki balkon alanını banyoya katmış mülk sahibimiz. Bu arada her şeyi kendi yapıyor. Yani bu tasarım, işçilik, her şey kendine ait. Sordum, inşaatla ilgileniyor musunuz? Alakası yok. Sadece hobi amaçlı yapıyor. Şimdi en güzel yere doğru gidiyoruz. Teras. Ben terasta oturup bir şeyler içmeye bayılırım. Kendisine göre dizayn edilmiş. Terasta ayrı bir mutfağımız var şu tarafta. Buradaki elektronik eşyaları e, dışarıdaki güneş enerji sistemiyle enerjisini sağlıyor. Buranın sürprizi buydu. Tabii asıl güzel yer tam burası Selman Bey. Burada oturup böyle bir keyif. İki tane adayı görüyor. Kaz Dağları'nı görüyor. Bugün hava biraz kapalı olduğu için Kaz Dağları gözükmüyor ama. Villamızın sunumu bu kadardı. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Ayvalık'tan selamlar.